Evet kolektifim, aklındaki kişinin derinliklerinde, en derinlerinde neler var? Buna bakacağız. Onun ruhunun derinlerine inmeye çalışacağız. Kolektifim, bakalım hangi mesajlar gelecek bu derinliklerle ilgili? Derinler, daha da derinler. Mesajları almaya çalışacağız. Kolektifim, şifa olsun İnşallah kolektife diyelim ve başlayalım. Seninle ilgili en derinlerinde ne var?
Evet, şimdi aklındaki kişi dedi ki en derinlerimde, ruhumun en derinlerinde sen varsın. Biliyorum ki derinliklerimde sen benim ruh eşimsin. Sen benim ruh eşimsin. Ben bunu hissediyorum. Seninle aramızdaki bağlantı farklı. En derinlerimde seninle aramızda bir tılsım etkisi var. Sanki beni efsunladın. Sanki beni büyüledin. Sanki beni benden ettin. Rüyalarımdasın dedi. Rüyalarımdasın. En derinlerimdesin. Ve sen bir bahçe gibisin benim en derinlerimde. Bir bahçe. Bu bahçeyi bana sunmuştun. Bana bir bahçe sunmuştun. Sen o bahçenin kapılarını bana açmıştın. Ben bu bahçenin keyfini çıkaramadım. Bu bahçe çok huzurluydu. Bu bahçe çok güzeldi ve ben bu bahçede nefes alıp verdiğimi hissediyordum. Ruhum çok iyiydi. Fakat ben bu bahçede özgür bir şekilde gezmek varken, bu bahçede nefes almak varken, bu bahçenin tadını çıkarmak varken bunun keyfini süremedim. En derinlerimde o kadar çok varsın ki, kendi bahçende o kadar huzurlusun ki, kendi bahçende o kadar mutlusun ki, o kadar kendi halindesin ki, benimle veya bensiz o kadar sahicisin ki, kendi bahçendesin. Ben bu bahçeye girmektense bu bahçeye ve sana sınırlar koydum. Bu sınırların sağlıklı olduğunu düşündüm. Benim için sağlıklı olanın bu olduğunu düşündüm. Bu bahçede kendimi özgür bırakamadım. Kendimi belirli bir sınırların içerisine hapsettim. Kendim olamadım. Senin gibi olamadım. Yani bu ruhumun bahçesinde, senin bana açtığın o bahçede kendim olamadım. Olmam için çok uğraştın. Çok uğraştın. Çünkü sen benim ruh eşimdin. Fakat şimdi ruhumun derinliklerinde sonsuz bir nakarat var. Seninle ilgili bitmeyen bir sonsuzluk var. Ve şu kaybettiğim bahçeye bir hasret var. Benim için sen sonsuz bir nakaratsın. Ve ben bu durumu kabullenmedikçe, senin sonsuzluğunu kabullenmedikçe bu döngünün içerisinden çıkamıyorum. Derinlerimde, derinlerimde kurudum. Tıpkı şuradaki ağaç gibi kupkuru, hiçbir yaprak yok, hiçbir şey yok. Kupkuruyum. Bu döngünün içerisinde kupkuruyum. Oysa ki seninleyken böyle miydim? Ağaçlarım böyle miydi? Seninleyken ağaçlarım yemyeşildi. Yemyeşildi.
Tabii ki burada bunun sağlıklı olacağını düşündüm. Sana ve kendime sınırlar koymanın sağlıklı olacağını düşündüm. Fakat ağaçlarımda hiçbir yaprak kalmadı. Bu hiç de sağlıklı değilmiş. En derinlerimde, sağlıksız bir vaziyette ruhum kuru kuru bir ağaç gibiyim sensiz. Oysa ki senin benden istediğin ciddiyette, nişanlanmak veya da senin benden istediğin daha ciddi şeylerde, daha çok anlamak, daha çok anlaşılmak, bu ilişkiyi daha ciddiye almak. Bu ilişkiye de sınırlar koydum. Benden isteklerine de sınırlar koydum. En derinlerimde koyduğum sınırlar ve bunları sağlıklı olacak diye düşünürken aslında kendimi sağlıksız bir durumda bırakmam ve canımın yanması. Tabii ki bu ilahi sistemin bana bir ikazı en derinlerimde, maneviyen büyük bir çöküş içindeyim ve canım çok yanıyor. Canım çok yanıyor. Hayat bazen can yakar. Hayat bazen can yakar. Şu anda canım çok yanıyor. Çok yanıyor. Bir can acısı yaşıyorum. Ve bunu bana ilahi güç yaşatıyor. Bu canım boşuna yanmıyor. Ve ilahi güç senin bana gök kuşağını gösteriyor. Sen bir gök kuşağı gibisin. Sen benim ruhumda rengarenksin. Daha ötesi yok. Sen benim ruhumda rengarenksin. Her yöne büsbütün hizalı bir gök kuşağı ışığı yayıyorsun. Seni ve kendimi dinlediğim zaman bu renkleri görebiliyorum. Aslında ilahi güce kalbimi bıraktığım zaman, maneviyata ve sezgilerime kendimi bıraktığım zaman derinlerimde bu gök kuşağını görüyorum. Kendim olabildiğim zaman görüyorum. Ama kendim olamıyorum ki. Kendim olamadıkça en derinlerimde içim çok kötü yanıyor dedi. Canım yanıyor. Şu anda aklındaki kişinin en derinlerinde inanılmaz bir can acısı var.
Kolektifim, içinden ona karşı bir ah mı yükseldi? Sana bir ah mı çektirtti ki canı yanıyor. Boşuna can yanmayacaktır. Can yakmış ki canı yanacaktır. Sanki dışarıda bırakılmış küçük bir çocuk gibi hissediyor kendini. Sanki sistem ona bolluk ve bereketini kesti. Sanki bolluk ve bereket seninleydi. En derinlerinde şelale, huzur seninleydi. Bereket seninleydi. Arınma seninleydi. Ona bir meditasyon getirmişsin. Sanki şu anda bu meditasyondan mahrum kaldığı, senin şifandan mahrum kaldığı, ruhunun aç kaldığı, ruhunun arınmak istediği bir evrede, en derinlerimde, ruhumda bir arınma isteği var. Sensizlik bana çok acı veriyor dedi. Ruhum sızlıyor. Sensizlik bana en derinlerimde çok ama çok acı veriyor. Oysa ki sen benim sağlıklı temel kurabileceğim bir insandın. Sen benim ciddiyete gidebileceğim bir insandın, nişanlanabileceğim veya da evlenebileceğim birisiydin. Beni ben yapabilecek birisiydin ve beni taşıyabilecek birisiydin sen. Sen herkes gibi değildin. İlk defa canım yanıyor en derinlerde. Her zaman can yakıyordum fakat kendi canım yanmıyordu. İlk defa benim de canım yanıyor ve kendimi bir kısır döngüden çıkaramıyorum. Bu can acısı bitmiyor. Sürekli sürekli aynı yerde dönüyor. Dönüyor. İlahi güç beni sınıyor. İlahi güç beni sınıyor dedi. Ve içimdeki küçük çocuğu seninle keşfettim. Masumiyeti seninle öğrendim. İçimdeki küçük çocuk artık sana saygı göstermemi, artık seninle olan ruhumun sesini dinlememi söylüyor bana. Teslim ol diyor, teslim ol. Artık yazla kış arasında gezme. Hangi mevsimdesin? Ne istiyorsun? Karar ver. Bir tarafım seninle yazı yaşadı. Ama ben karanlık tarafları olan birisiyim. Bir tarafım da kendi kışını kendi getirdi seninle. Ruhumun en derinlerinde.
Hem yazı hem kışı bir arada yaşıyorum şu anda. Bir tarafım çiçekler açarken bir tarafım buz tutuyor. Bir tarafım seni düşünürken cıvıl cıvıl olurken bir tarafım seni kaybetmenin duygusuyla buz kesiyor dedi. En derinlerimde. Artık en derinlerimde iradeli olmak var. İradenin erdemleri var. Ve sana geri dönmek var en derinlerimde. Sana geri dönmek. Artık seninle ilgili harekete geçmek, harekete geçmek ve seninle ilgili artık teslim olmak. Artık bu yarıştan, artık bu kavgadan, artık bu rekabetten aslında çıkmak var en derinlerimde. Teslim, teslim olmak, teslim olabilmek ve teslim olacağım, teslim olmalıyım ki sana geri dönebileyim. Teslim olmalıyım ki artık kış olan bu ruhuma yazı getirip ruhumda büyük bir güçlenme yaşayabilmem için zaten benim teslim olmam gerekecek dedi. Yenilenebilmem için, yenilenmek, yenilenmek için yenilenme. Ancak bu sana teslim olduğumda yenilenecek. Yoksa ben en derinlerimde kupkuru bir ağaç gibi kalmaya mahkumum. Umut var en derinlerimde. Harekete geçeceğim. Umudum bitmedi. Hala umut var. İkimizin arasında hala umut var. Ruhum umuda muhtaç. Sen varsan umut var en derinlerimde. Hala umut bitmedi. Sana kavuşmak var, sana sarılmak var, hasret gidermek var ve sana dokunmak var. En derinlerimde. Sen benim için meğerse en büyük mucizeymişsin. Bilemedim. En derinlerimde bu mucizeyi kaybetmekle ilgili olan tasamdan doğan can acısı var. Canım yanıyor. Çünkü sen meğerse benim hayatımda en büyük, en kutsal mucizesin. Ve ben harekete geçeceğim seninle ilgili.
Sana bir mesaj atacağım. Seninle bir iletişim kuracağım. Tekrardan ruh eşime kavuşmak var. Kendimi bu sonsuz nakarattan çıkarmak var. Artık ilahi güçle anlaşmak var ve içimdeki küçük çocuğu dinlemek var ve iradenin erdemlerine teslim olmak var. Çünkü sen benim için en büyük mucizeymişsin. Çünkü canım yanıyor. Çünkü canım yanıyor dedi. Çünkü canım yanıyor. Evet. Çünkü canım yanıyor. Çünkü zaten eşek arısı da fazlasıyla can yakar. Kolektifim can yakar. Evet, ben artık bu samimiyeti senden başka hiç kimsede bulamayacağım. Artık benim için hiçbir şeyin önemi yok. Sen çok önemliydin. Dünyam karardı. Karanlık dünyam. En derinlerimde şu ışık. Şu ışık sensin. Tekrardan bu ışığa kavuşmalıyım ki şurada minnacık dünyamda bir ışık gibisin. Ve artık en derinlerimde merceği büyütmek var. Artık seninle ortak payda var. Anlaşmak var, uzlaşmak var. İşbirliği var. En derinlerimde. Bunu sağlamaya niyet var. Ve hatırlıyorum. Artık seni hep hatırlamak var. Seninle ilgili hiçbir şeyi unutamamak var. Efkar var, sitem var, ruhun planı var ve kadere karşı yazgı var. Sen benim alın yazımsın. Sen benim alın yazımsın dedi. En derinlerimde. Ve bu bir plandı. Aşkı sende bulacaktım. Sende adam olacaktım. Sende bir şeylerin tadına varacaktım. Hem aşkı hem acıyı sende keşfedecektim. Sende ve sende, sende. Ve artık bilinçsizliğe ışık tutacağım. Ne kadar da bilinçsizdim sana karşı. Artık kendi içimdeki, kendi bilinçsizliği aydınlatmalıyım. Ve içimdeki potansiyeli gördüğüm günlerden geçiyorum. Teslim olabilirim. İradenin gücüne inanabilirim. Umut, umut mu? Umuda sarılabilirim, yenilenebilirim ve en büyük mucizeyi hayatıma çekebilirim. Ve bu potansiyelimi görüyorum artık. Artık potansiyelimi ortaya koymak var en derinlerimde. Çünkü çok büyük bir boşluk var ve bu boşluk can yakar. Boşluk. Hayatım bomboş, sensiz. En derinlerimde dolduramadığım bir Boşluk var. Kapkara dünyam. En derinlerimde. Boşluğun var. En derinlerimde boşluk içerisindeyim. En derinlerimde beni sanki büyüledin. Seni o kadar çok özlüyorum ki, o kadar çok arzuluyorum ki, senin de beni hala sevdiğini biliyorum ki ve seni o kadar kıskanıyorum ki, o kadar kıskanıyorum en derinlerimde. Onu sürekli kendine arzuladığını itiraf et. Seni çok arzuluyorum. Sana çok hasretlik duyuyorum. Seninle olan aşkıma samimiyetsiz oldum. Emin ol cefasını çekiyorum. Yaptıklarımı buluyorum. Acı çekiyorum. Ve güvenmekte sorun yaşayabilirsin artık bana. Eğer bana güvenmezsen, peki ben bu boşluktan ya çıkamazsam? En derinlerimde korku var. En derinlerimde hala ne olur sen de beni sev. Bu aşk karşılıklı olsun. Sakın beni ellerinle geri ittirme. Ve en derinlerimde kıskançlık beni çürüttü. Kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Hiç kıskanma demiyorum ama aşırı olandan özgürleş. Seni aşırı bir derecede hastalık şeklinde kıskanıyorum en derinlerimde. Bu boşluk benim bütün duygularımı tetikledi. Ben boşluktayken sana olan kıskançlığım da bir o kadar arttı dedi, arttı en derinlerimde. Sana olan kıskançlığım arttı.
Daha önce tanıştığımızı ve sonraki yaşamda ve ondan sonraki her yaşamda sana geri dönüş yolunu bulacağım. En derinlerimde sana geri dönüş yolunu bulmak var. Ben sana tekrardan döneceğim. Durumlar ve şartlar ne olursa olsun tekrardan döneceğim çünkü ellerimin nasıl olduğunu bilmeden önce ruhuma dokundun. Çünkü ruhuma dokundun. Sadece bedenime değil. Ruhuma da dokundun. Beni keşfettin. Ve bana acıyı öğrettin. Beni ilahi güçle birleştirdin. Fark ettim ki kimseyle artık böyle bir bağım asla olamayacak. Çünkü sen daha önce tanıdığım herkesten farklısın. En derinlerimde sen farklısın. Birinin tamamen gitmesine izin vermezsen sana geri dönemez. Senin olanı zaten kaybetmezsin dedi. Ve dedi ki sana olan özlemim hiç dinmiyor. Bu beni sürekli şaşırtıyor. En derinlerimde bir şaşkınlık var. Çünkü ilk defa kalbimi dinliyorum. Birisini çok özlüyorum. Birisi benim kalbimin ortasına tahtını kurdu. Şaşırıyorum. Bu benim çok da anladığım bir duygu değil. Tarif edemiyorum. En derinlerimdesin dedi. Aklındaki kişi en derinlerimdesin. Mutsuzum, sensiz. Mutsuzum en derinlerimde. Mutsuzum. Bu duygudan korktuğum için zaten senden kaçtım ya. Zaten bu duygudan kaçtım. Çünkü ben en derinlerime daha önce birisi bu derinlikleri göremedi. Birisi daha önce benim iç dünyamı keşfedemedi. Benim mutsuzluğumu sen gördün. Benim ruhumun derinliklerini sen okudun. Ve bu duygu beni korkuttu. Bu bağlantı beni korkuttu. Korktuğum için kaçtım. Korktuğum için bu bağlantıdan kaçtım. Ama en derinlerimde artık seninle her şeyi düzelteceğim. Çünkü benim hala umudum bitmedi dedi. Kolektifim neler neler dedi.
En derinleri aklındaki kişinin gösterdiğinin dışında, sana gösterdiği yüzünün dışında kolektifim. Belki de bu en derinlerindeki durumunu hiç tahmin edemiyorsun. Kendini belki de sana çok farklı gösteriyor. En derinleri görmen gerekiyor kolektifim. Biliyorsun, yargısız infaz olmamalı. Herkesin gösterdiği yüzünün arkasında bir başka yüz de vardır. Madalyonu bir ters çevirmek gerekir diyelim kolektifim. Tabii ki aklımızdaki kişinin en derinlerinin şifalanması ve bu şifanın da aranıza akması duasıyla ve niyetiyle kolektifim. Şifa olsun.